Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. O zaman geçelim. Haydi.
Hadi.
Bu sefer Milat sayıyor. Öbür videoyu izlediyseniz görebilirsiniz. Hadi. üç, iki, bir say.
Bir, iki, üç, dört,
Buraya girelim.
iki.
Buraya girelim. Tuvalet lan burası. Tamamdır. Oh, oturdum. Belki bulamaz, bilmiyoruz. İnşallah bulamaz ya. Öyle. Bakalım bulabilecek mi? Ben bir konuşmayacağım bir arada. Geliyor. Bir ses yok. Arkada da ayna var. Ben çekiyorum böyle. Böyle döndürüyorum ben. Bakalım. İnşallah yakalanmayız.
Nerede?
Az daha geliyordu. Gördü belki de.
Burada mı?
Nerede bu?
Böyle tuşa basacağım. Sonra.
Defa çekiyorum lan. Saklambaç. Bilmiyorum. Gitti mi lan bu? Gitmiştir herhalde. Ya da oturmayayım lan. Böyle. Ses geliyor ama.
Neredesin?
İnşallah yakalanır. Ben gider. Yakalanırsa bir şey olmaz. Lan kaç kaç kaç.
Sobe! Sobe! Sobe!
Ebe.
Ah be.
Şimdi benden sonra o zaman sayılalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, odaya girdi. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz bir. Geliyorum.
Bakalım nereye gitti bu? İlk bir buraya bakalım. Bura temiz. Kaç kaç kaç. Ebe ebe ebe. Tamam, şimdi Miraç'ta sıra. Hadi say.
Dur. Hadi.
Tamam.
Bir,
İnşallah bulamaz. Lan biz İnşallah kazanacağız.
Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi.
Ben gidiyorum. Bay bay. Kaç kaç. Ya of ya, buradan çıkmak da zor. Kaç. Of ya. Gel o zaman videoyu bitirelim.
Hadi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. O zaman sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.